Yerli Tohum Milli Tarım diye bir projemiz var. Biz böyle köy okullarına giderek orada senin gibi öğrencilere sunum yapıyoruz. Daha sonra da uygulama yaptırıyoruz. Tohum. Bak burada mısır tohumu filizlendi. Yeni bir mısır bitkisi çıktı. Burada bir koçanı var değil mi? Mısır koçanı. Türkiye'ye ait olan, burada verim verebilen tohumlara biz yerli diyoruz. Dışarıdan almadığımız, bizim ülkemize ait olan tohumu toprağa bir çukur açıyoruz, tohumu koyuyoruz, kapatıyoruz ve tohumumuzu ekmiş oluyoruz.
Evet.
Besin nereden alıyoruz bu ihtiyacı? Bitkiler nereden alıyor bu ihtiyaçlarını?
Topraktan.
Topraktan alıyor değil mi? Bir toprakta bir kurutacağım, daha sonra ekeceğim. Peki patatesin tohumu neresinde?
Patatesin tohumu.
Şimdi puzzle'ı elime alıyorum. Bu bir tarım haritası. Konya'nın tarım haritası. Konya'nın kaç ilçesi var İlayda?
Koyun.
Masamda döküyorum. Tamam. Al bunu eline. Dök. Bak benimkinde koca koca tahtalar çıktı.
Benim de bir tane daha.
Teşekkür ederim. Bunun şişenin yarısını dolduracaksın. Tamamını bitireceksin, anladın mı? Yarısını doldurup hepsini bitireceksin. Can suyu biraz fazla verilir değil mi? Zaten ölçümüz belli, yarım şişe. Bu arada ne zaman sulayacağım bunu?
Toprak kuru.
Toprak kurudu. Ne yapacağım? Küçük parmağımla köşeden batıracağım. Islak ve nemliyse sulamayacağım. Baktım toprak kupkuru. Ne yapacağım?
Sular.
Şişenin yarısını dolduracağım.
Ders nasıl geçti İlayda?
Güzel geçti öğretmenim.
Öğrendin mi tere nasıl yetiştirilir?
Evet.
Nasıl yetiştiriliyormuş?
İlk toprağını döküp sonra içindeki taşları çıkartıp sonra terimize ekip onları kapatıp sonra sulaya. İsmim İlayda, soyadım Kozlu. Burada 3 senedir buradayım. Öğretmenim iyi, güzel ders anlatıyor. Derslerim çok güzel geçiyor, eğleniyoruz öğretmenimle. Bitki ekmeyi öğrendim. Yani bitki ekmek, yani ilk toprağa döküp sonra fidanlarımızı ekip, yani Bugün yani fidan dikmeyi öğrendim.
Buraya Şanlıurfa'dan geldim. Kendim Konyalıyım ama 10 yıldır Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde görev yapıyordum. Bu sene yaz tatilinde il dışı atamayla Ilgın'ın Gökçeyurt Mahallesi'ndeki bu okula göreve başladım. Tabii geldiğimde çok şaşırdım. Okulda tek bir öğrenci vardı. Benim için de yeni bir deneyim ama İlayda ile çok iyi anlaştık. Derslerimiz güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor. İlayda sıkılmasın diye elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Zaten İlayda artık çok yalnız değil. Videomuzun izlenmesiyle Türkiye genelinden çok fazla arama, mesaj şeklinde tepkiler aldık. Belediyemizde ilçe hizmetleri bugün İlayda'ya ilk bahçem etkinliği yaptırdı. Yerli Tohum, Milli Tarım projesiyle de İlayda belki ilk defa bugün ekim, dikim yaptı. Bitki nasıl yetiştirilir bunu öğrendi. İlayda için de farklı bir gün oluyor. Mutlu olduğunu düşünüyorum onun da. Büyükşehir Belediye'mize, ilçe hizmetlerine ve bu projeye çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.